Ya Ebrar'ın <laughs> röportajında şöyle bir şey var. Bir kere 4. dakikaya kadar Ebrar'ın sesini duymadık. 4. dakikadan sonra Ebrar'ın sesini ne kadar duyduk dersen çok az duyduk. Ebrar'la röportaj yapmak istiyorsunuz. O zaman sadece Ebrar'ı konuk alın. Tam anlıyorum set sayısı üçünüzün yaptığı bir program ama Ebrar'ın düşüncelerini dinlemek istiyoruz. Sizin Ebrar hakkındaki düşüncelerinizi değil. Bunun altını çizmek istiyorum özellikle. Ebrar dedi ki Eczacıbaşı'yla ben çok önceden anlaştım. Yani yaz başında imzaladım. Anlaşmayı ona göre yaptık. Çaprazlayı smaçör olarak yaptık. Ondan sonra Rusya'da oynamaya devam ettim diye bir açıklama yaptı. Bayağı Eczacıbaşı'nda aslında her şey önceden planlanmış gibi duruyor. Bunu bir kenara bırakırsak. Fırat Topal'ın bir tane tweetini gördüm. Ebrar Eczacıbaşı ile yaz başında anlaşmasına rağmen Rusya'da takımını bütün yıl boyunca taşıdı. Kupa kazandırdı. Kendisi de madalya kazandı. Bu da aslında Ebrar'ın başka bir takımla sözleşme imzalamasına rağmen görevini ne kadar iyi bir şekilde yerine getirdiğini ve aslında voleybolu ne kadar çok sevdiğini gösteriyor falan gibi bir tweet'i vardı. Çok haklı buldum gerçekten. Çünkü genelde başka takımlarla sözleşme imzalayan oyuncuların kafası bir tık karışır. Artık kendini o takıma çok ait hissetmez. Ait hissetmediği için tam olarak güzel bir oyun performansı veremeyebilir. Ama belli ki Ebrar'da hiç böyle şeyler yok. Tamamen <laughs> hırs küpü olduğu için Eczacıbaşı ile çok çok önceden anlaşmasına rağmen Rusya'da elinden geleni yaptığını görmüş olduk diyebiliriz. Bence programın en önemli yerlerinden biri kesinlikle buydu. Bregoli hakkındaki düşünceleri vardı. Yani Rusya'dan geldiği için doğal olarak tabii ki buradaki antrenman kalitesi zaten yükselmiş olacaktı Ebrar için ama dışarıdan böyle oyun oynuyorlarmış havası veriyorlar daha çok bize ama tabii ki gerçek antrenmanları öyle değildir. Ve aslında o oyunların bir amacı vardır elbette. Bu yüzden bence Bregoli takıma iyi bir etki ediyormuş gibi hissediyorum.